Sevgili arkadaşlar merhabalar. Arkadaşlar gelin bugün birlikte size aslında kelime kartlarını nasıl İngilizce öğrenebileceğinizi öğreteyim. Arkadaşlar kelime kartlarını kullanmak aslında çok yaygın bir yöntemdir ve bence e, İngilizceyi öğrenmeye başladığımız ilk zamanlardan bu yana hem ilkokul sıralarında hem ortaokulda hem lisede hem üniversitede ya da özel kurslarda hiç fark etmez. Kelime kartları çok etkin bir şekilde kullanılmakta. Ben de aslında bu kelime kartlarının çok yararına inanıyorum çünkü kendim de öğrenirken çok yararlanmıştım. Fakat herhalde burada yapılan küçük bir yanlış şu, belki de büyük bir yanlış demeliyim. Bunun bir istikrarlı şekilde sürdürülmesi gerekiyor. Yani siz aslında kelime kartlarını e, bir hafta çalışıp öteki haftalarda tekrardan raflara kaldırdığınızda o kelime kartlarındaki belki öğrendiğiniz beş kelime kalıyor. beş kelime sizin zihninize yerleşiyor ama bunun bir akümülasyon edilmesi söz konusu olmadığı için bu zamanda zorluklar yaşıyoruz. O yüzden lütfen kelime kartlarını hazırladığınızda istikrarlı bir şekilde çalışınız. Bakın çok kelime öğrenin demiyorum. Benim maksadım aslında öğrenebileceğiniz, gerçekten sizin için yararlı olduğunuz, öncelik verdiğiniz kelimelerin sindirim şekliyle bir şekilde hayatınıza statik olarak girmesi. Yani siz haftada yirmi tane yirmi beş tane kelime öğrenmeyin. Haftada yedi tane öğrenin, günde bir tane öğrenin ama bunu sistematik bir şekilde ilerletin. Eğer sistematik bir şekilde kelime kartlarını kullanırsanız gerçekten ne kadar efektif olduğunu göreceksiniz. Şimdi size kelime kartlarını nasıl kullanabileceğimizi anlatacağım. Kelime kartlarını kullanmanın arkadaşlar en önemli yöntemlerinden bir tanesi şudur. Bir kelime kartının üzerine kelimenin kendisini yazıyorsunuz ve bu kelimenin aslında İngilizce İngilizce sözlükten özellikle bakarak hangi türde bir kelime olduğunu yanına küçük bir şekilde not etmenizde yarar var. Yani o kelimenin bir isim olduğu, sıfat olduğu ya da verb olduğunu mutlaka yazıyor olmalısınız. Altına Türkçe açıklamasını yazabilirsiniz ve arkasına İngilizce açıklamasını yazabilirsiniz. Ve mutlaka her iki tarafa da aynı örnekte olabilir, farklı örnekte olabilir. Bir örnek cümle yazmalısınız. Bu yüzden çok uzun tanımlamalar ya da çok uzun örnek cümlelerle değil, daha basit ve olayı çok daha kolay bir şekilde aklınıza tutabilmeniz için hayatınızdan bir örnek olabilir, kendinizden bir örnek olabilir ama mutlaka İngilizcesini, Türkçesini ve örnek cümleyi aynı anda görmelisiniz.